1902 yılı, İran'ın küçük ve sessiz kasabalarından biri olan Humeyn. Bu kasabada doğan bir çocuk, ileride yalnızca İran'ın değil, Orta Doğu'nun kaderini değiştirecekti. Adı Ruhullah Musavi Humeyni. Ama o günlerde kimse bu sessiz çocuğun adının bir gün devrimle, idamlarla, yasaklarla ve korkuyla anılacağını bilmiyordu. Humeyni'nin çocukluğu İran'ın geleneksel, muhafazakar ve din merkezli yapısı içinde geçti. Henüz küçük yaşta babasını kaybetti. Babası bir din adamıydı ve yerel güçlerle yaşadığı çatışmalar sonucunda öldürüldü. Bu ölüm Humeyni'nin hayatında derin bir iz bıraktı. O andan itibaren otoriteye karşı kin, dini merkeze alan bir adalet anlayışı ve intikam duygusu karakterinin temel taşları haline geldi. Gençlik yıllarında Humeyni klasik bir din öğrencisinden fazlası değildi. Sessizdi. Kalabalıklar içinde parlamıyordu ama dikkatliydi. Dini metinleri yalnızca okumuyor, onları siyasi bir araç olarak da düşünüyordu. Bu, onu diğer mollalardan ayıran ilk büyük farktı. İran o yıllarda Şah yönetimi altındaydı. Batı'yla yakın ilişkiler, seküler reformlar, kadın hakları, modernleşme. Ama bu değişimler ülkenin muhafazakar ve dini kesiminde büyük bir rahatsızlık yaratıyordu. Humeyni bu rahatsızlığı çok iyi okudu. O, halka açık konuşmalarında hiçbir zaman doğrudan devrim demedi. Onun dili daha sinsi, daha sabırlıydı. Adalet dedi, ahlak dedi, İslam'ın yozlaştırılması dedi. Ve bu kelimeler yoksul halkın zihninde karşılık buldu. Humeyni'nin asıl tehlikeli yanı şuydu. O, dini yalnızca bir inanç sistemi olarak değil, mutlak bir yönetim modeli olarak görüyordu. Ona göre yasalar Allah'tan gelmeliydi, halk değil, din hükmetmeliydi. İtiraz edenler sadece muhalif değil, günahkardı. Bu düşünce ileride binlerce insanın hayatını belirleyecekti. 1960'lara gelindiğinde Humeyni artık sadece bir din adamı değildi. O, perde arkasında örgütlenen bir ideoloğa dönüşmüştü. Camilerde konuşmalar, gizli vaazlar, kasetlere kaydedilen hutbeler, bu kasetler İran'ın en ücra köşelerine kadar ulaştı. Ve her kasette aynı mesaj vardı. Bu düzen meşru değil. Şah yönetimi başta Humeyni'yi ciddiye almadı. Bu yapılan ilk büyük hataydı. Çünkü Humeyni'nin gücü silahlarda değil, sabırda ve beklemedeydi. 1963 yılında Humeyni ilk kez açıkça rejimi hedef aldı. Bu onun için bir dönüm noktasıydı. Tutuklandı, sürgüne gönderildi. Ama bu sürgün onu susturmak yerine efsaneleştirdi. İran halkı için Humeyni artık Sürgündeki alim, zulme karşı duran adam gerçek İslam'ın sesiydi. Ve tarih bize şunu gösterir. Bazı adamlar sürgünde büyür. Humeyni de onlardan biriydi. Ama kimse şunu sormuyordu. Bu adam gerçekten ne istiyordu? İktidar mı? İnanç mı? Yoksa ikisinin tehlikeli bir birleşimi mi? Humeyni sürgündeydi ama bu sürgün onu yalnızlaştırmadı. Aksine, Confirm onu görünmez bir merkez haline getirdi. Önce Türkiye, sonra Irak, en sonunda Fransa. Ve ilginçtir, Humeyni en etkili dönemini Batı'nın ortasında geçirdi. Fransa'daki Neauphle-le-Château köyü dışarıdan bakıldığında sıradan bir yerdi. Ama bu küçük evden İran tarihinin en büyük dönüşümü yönetildi. Humeyni burada gazetecilerle konuştu, röportajlar verdi, açıklamalar yaptı. Ama söyledikleriyle yaptıkları asla aynı değildi. Batı basınına konuşurken demokrasi dedi, halkın iradesi dedi, özgürlük dedi. Ama İran'daki destekçilerine gönderdiği mesajlar bambaşkaydı. Kasetler, Humeyni'nin sesi binlerce kasetle çoğaltıldı. Camilerde gizlice dinlendi, evlerde elden ele dolaştı ve her kasette tek bir mesaj vardı. Şah gidecek. Bu kasetler bir propaganda aracıydı ama sıradan bir propaganda değil, sessizdi, yavaş ilerliyordu ve durdurulamıyordu. Şah yönetimi bunun bir ses savaşı olduğunu fark ettiğinde çok geçti. Humeyni burada bir denge oyunu oynadı. Bir yanda solcular, liberal aydınlar, öğrenciler, diğer yanda din adamları, muhafazakar halk, geleneksel yapılar, herkese farklı konuştu. Herkese umut verdi ama kimseye gerçek planını açık etmedi. O gerçek planın adı şuydu: Velayeti fakih, yani dini liderin devletin de mutlak lideri olması. Bu ne demokrasiye uygundu ne de halka anlatıldığı gibiydi. Ama bu kavram devrimden sonra ortaya çıkacaktı. 1978 yılına gelindiğinde İran artık kaynıyordu. Protestolar, grevler, ölümler, Şah yönetimi çözülüyordu. Ve Humeyni binlerce kilometre uzaktan her adımı izliyordu. 1979'da Şah ülkeyi terk etti ve o an Humeyni için yıllardır beklenen kapı açıldı. Bir uçak ve milyonlarca insanın karşıladığı bir dönüş. Humeyni İran'a döndüğünde sokaklar doluydu. İnsanlar ağlıyordu, seviniyordu. Ona bir kurtarıcı gibi bakıyordu. Ama bu coşkunun altında kimsenin görmek istemediği bir gerçek vardı. Bu devrim henüz bitmemişti. Humeyni ilk günlerinde yumuşak konuştu. İntikam yok dedi. Herkes özgür dedi. Geçmişi unutalım dedi. Ama bu sözler yalnızca bir geçiş dönemine aitti.
Çok kısa sürede geçici hükümet etkisizleştirildi, muhalif sesler susturuldu, devrim mahkemeleri kuruldu ve idamlar başladı. İnsanlar hala alkışlıyordu. Çünkü devrimler ilk başta alkışla beslenir. Ama kimse şunu sormuyordu: Bu gücün sınırı nerede? Humeyni artık sadece bir lider değildi. O, yargının üstündeydi, ordunun üstündeydi, meclisin üstündeydi ve en tehlikelisi eleştirilemezdi. Çünkü eleştiri isyandı. İsyan ise dine karşı gelmekti. İşte bu noktada Humeyni'nin gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ama artık çok geçti. Devrimler genellikle tek bir vaatte birleşir. Eski düzen yıkılacak. Ama çok azı şunu söyler: yerine ne konulacak? İran'da bu soru devrimden hemen sonra sorulmaya başlandı ve cevaplar herkesin beklediğinden çok daha sertti. Humeyni iktidarı ele geçirdikten sonra ilk olarak kontrolü sağlamak istedi. Bunun yolu belliydi. Mahkemeler kuruldu. Ama bu mahkemeler bildiğimiz anlamda mahkemeler değildi. Birkaç saatlik duruşmalar, avukatsız yargılamalar ve hızlı kararlar, kararların çoğu aynıydı. İdam. Eski rejimin askerleri, bürokratlar, polisler, gazeteciler, hatta devrimi desteklemiş bazı isimler bile birer birer tutuklandı. Ve İran sokaklarında idam haberleri sıradanlaştı. Humeyni bu durumu hiç gizlemedi. Aksine açıkça savundu. Ona göre bu bir temizlikti. Devrimi korumak için gerekliydi ve en tehlikeli cümle şuydu: merhamet İslam'a ihanettir. Bu noktadan sonra korku bir yönetim aracı haline geldi. İnsanlar yalnızca konuşmaktan değil, düşünmekten bile çekinir oldu. Çünkü yanlış bir düşünce, yanlış bir cümleye dönüşebilirdi. Kadınlar için yeni bir dönem başladı. Devrimden önce meydanlarda olan kadınlar devrimden sonra evlerine çekildi. Zorunlu örtünme geldi, haklar geri alındı. İtiraz edenler ahlaksız ilan edildi ve ahlaksızlık artık bir suçtu. Üniversiteler kapatıldı, müfredatlar değiştirildi, kitaplar yasaklandı. Bilgi filtrelenmeye başlandı. Humeyni'ye göre bilgi dine hizmet etmeli, bilim itaate zarar vermemeliydi. Bu yaklaşım İran'ın entelektüel damarını kesti. Bu süreçte en büyük hayal kırıklığını şu gruplar yaşadı. Solcular, liberal aydınlar, öğrenciler, devrim sırasında Humeyni'nin yanında olanlar. Ama şimdi en hızlı susturulanlar da onlar oldu. Çünkü Humeyni iktidarı paylaşmayı düşünmüyordu. Devrim bir araçtı ama yönetim mutlaktı. Bu dönemde Humeyni'nin etrafında kapalı bir çember oluştu. Kimlerin karar aldığı, kimlerin emri verdiği net değildi. Ama sonuçlar çok netti. Binlerce insan ya idam edildi ya da kayboldu. Uluslararası kamuoyu bu olanları izliyordu. Ama İran kendini dünyaya kapatmıştı. İç mesele denildi, devrim süreci denildi ve zaman kazandı.
Humeyni bu süreçte sadece bir lider değildi. O artık dini bir figür, siyasi bir otorite. Dokunulmaz bir semboldü, onu eleştirmek sadece devlete değil, Tanrı'ya karşı gelmek sayılıyordu. İşte bu yüzden skandallar konuşulmadı, iç çatışmalar gizlendi, kararlar sorgulanmadı ve perde arkasında çok daha büyük hamleler hazırlanıyordu. Humeyni iktidara geldiğinde herkes ondan bir kurtarıcı bekliyordu. Ama iktidarda kaldığı yıllar boyunca İran'da asıl güç hiçbir zaman göründüğü yerde olmadı. Görünürde Humeyni vardı ama kararlar kapalı kapılar ardında şekilleniyordu. Velayet-i Fakih yalnızca bir yönetim modeli değildi. Bu sistem devletin tüm damarlarına sızan kalıcı bir yapıydı. Seçilmişler vardı ama seçilemeyenler daha güçlüydü. Ve bu güç sorgulanamazdı. Humeyni'nin etrafında oluşan yapı zamanla bir güvenlik ağına dönüştü. Devrim muhafızları başta devrimi korumak için kuruldular. Ama kısa sürede ekonomiye girdiler, medyayı kontrol ettiler, dış politikada söz sahibi oldular. Bu yapı devlet içinde devlet haline geldi. Humeyni bu yapının yükselmesine engel olmadı. Çünkü biliyordu, kendi yokluğunda bile sistem ayakta kalmalıydı. Ve bu sistem tek bir kişiye değil, bir ideolojiye dayanmalıydı. Dış dünyayla ilişkiler, Humeyni'nin söylemi sertti, Batı karşıtıydı, Amerika'ya büyük şeytan dedi. Ama perde arkasında daha karmaşık ilişkiler vardı. Devrimden sonra yaşananlar bu söylemin arkasında daha karmaşık bir tablo olduğunu gösteriyordu. İran İslam Devrimi Batı'ya karşı yapılmış gibi anlatıldı. Ama devrim sürecinde ve sonrasında Batı ile temas tamamen kopmadı. Sadece biçim değiştirdi. Resmi düşmanlık sürerken perde arkasında pragmatik ilişkiler yürütüldü. Humeyni, Amerika'ya karşı da en sert dili kullanan liderlerden biriydi. Ancak 1979'dan sonra İran tam anlamıyla ABD'den izole olmadı. Devrimin ilk yıllarında İran ordusu hala Amerikan silah sistemlerine bağımlıydı. Bu sistemlerin bakımını yapacak teknik bilgi yalnızca Batı'da vardı. Ve işte burada çelişki başladı. 1980'lerde İran ile ABD arasında resmi olmayan temaslar kuruldu. Bu temasların amacı ideolojik değil, stratejikti. Silah, yedek parça, istihbarat. Humeyni bunu halka anlatmadı. Çünkü anlatılırsa devrimin meşruiyeti sarsılırdı. Bu gizli ilişkilerin en somut örneği daha sonra dünyaya sızan İran kontra skandalı oldu. Amerikan yönetimi kamuoyuna İran'ı düşman ilan ederken arka planda İran'a silah satışı yapıyordu.
Bu silahlar İran-Irak Savaşı sırasında İran'a ulaştırıldı. Karşılığında ise başka coğrafyalardaki gizli operasyonlar finanse edildi. Humeyni bu sürecin tüm ayrıntılarını bizzat yönetmedi. Ancak sistem onun onayı olmadan işlemezdi. Bu durum şunu gösteriyordu. Humeyni için ideoloji araçtı. Asıl hedef iktidarın devamıydı. Humeyni'nin en büyük başarısı Batı'yı lanetlerken Batı'nın iç dengelerini kendi lehine kullanabilmesiydi. ABD ile Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş, İran için bir fırsata dönüştürüldü. Ne tamamen Doğu'ya yanaştı, ne tamamen Batı'dan koptu. İran bu iki gücün arasında kontrollü bir yalnızlık politikası izledi. Bu politika, Humeyni'nin ne Doğu ne Batı sloganıyla örtülüyordu. Ama pratikte bu slogan esnek pazarlıklar anlamına geliyordu. Humeyni döneminde Avrupa ülkeleriyle ilişkiler tamamen kesilmedi. Özellikle Fransa ve Almanya ile sessiz diplomatik kanallar açık tutuldu. Unutulmaması gereken bir detay vardı. Humeyni devrimden önce yıllarca Fransa'da sürgünde yaşamıştı. Bu süreçte batılı istihbarat servisleri Humeyni'yi yakından tanıdı. Onu kontrol edemediler. Ama onu anladılar. Ve bu anlayış devrim sonrasında da sürdü. Humeyni'nin söylemleri sertti ama kararları çoğu zaman soğukkanlıydı. Halka devrim anlatıldı. Dış dünyaya meydan okundu. Ancak kapalı kapılar ardında devlet aklı devredeydi. Bu da Humeyni'yi yalnızca bir din adamı değil, aynı zamanda son derece politik bir lider haline getirdi. Ve belki de en tehlikeli yanı buydu. Çünkü o, inanç ile gücü aynı elde toplamayı başarmıştı. Humeyni düşmanlarını açıkça ilan etti. Ama asıl ilişkilerini karanlıkta yürüttü. İran-Irak Savaşı, 8 yıl süren yüz binlerce insanın öldüğü bir savaş. Bu savaş Humeyni için yalnızca bir savunma değildi. Aynı zamanda içerideki muhalefeti bastırmanın bir aracıydı. Savaş sürerken ülke içinde eleştiriler susturuldu. Şimdi sırası değil dendi. Ülke savaşta dendi ve bu söylem yıllarca işe yaradı. Humeyni'nin son yıllarında İran yorgundu. Ekonomi zayıflamıştı. Gençler umutsuzdu. Toplum baskı altındaydı. Ama sistem artık kendi kendini sürdürebilecek kadar güçlüydü. 1989 yılında Humeyni hayatını kaybetti. Onun ölümü beklenen bir boşluk yaratmadı. Çünkü yerine gelecek isimler çoktan belirlenmişti. Ve en önemlisi, sistem kişiden bağımsız hale gelmişti. Bugün İran'a baktığımızda Humeyni'nin mirasını açıkça görürüz. Siyasetle iç içe geçmiş din, güçlü güvenlik yapıları, sınırlı özgürlükler, sürekli bir tehdit söylemi. Bu yapı bir günde kurulmadı. Yıllar süren sabırla inşa edildi. Humeyni için bazıları hala şunu söyler: O, ülkesini kurtardı.
Bazıları ise şunu düşünür: o farklı bir düzen kurdu ama bedeli çok ağır oldu. Tarih bu tür figürleri tek bir kelimeyle anlatamaz. Humeyni ne sadece bir din adamıydı ne de sadece bir siyasetçi. O, inançla iktidarın birleştiği en keskin örneklerden biriydi. Ve belki de en önemli soru şudur: Bir toplum özgürlük arayışıyla çıktığı bir yolda nasıl olur da daha dar bir alana sıkışır? Bu sorunun cevabı sadece İran'da değil, tarihin birçok karanlık dosyasında saklıdır. Bu videoda bir devrimin nasıl şekillendiğini değil, bir devrimin nasıl kalıcı bir gölgeye dönüştüğünü gördük. Ve şunu unutmamak gerekir: bazı liderler ölür ama kurdukları sistemler uzun yıllar yaşamaya devam eder. Eğer bu dosya seni düşündürdüyse kanalda açılmayı bekleyen daha birçok karanlık dosya var. Abone ol. Yorumlarda fikrini paylaş. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.